Mister President, good afternoon. James Land, B B C. As a significant NATO leader, are you worried by Russia's new nuclear doctrine that allows for nuclear strikes against non-nuclear countries?
B B C'den James Land. Rusya yeni nükleer doktrinini açıkladı. Siz de bundan tedirgin misiniz? Çünkü
Thank you.
NATO üyesi ülkeler destek verirse bir başka ülkeye nükleer kartını Putin açtı.
Bununla neyi anlatmak istedin?
Uh, sir, today, sir, Russia has formally agreed a new nuclear doctrine for the use of nuclear weapons, and they have lowered the threshold to say that if Russia were ever attacked, potentially by conventional weapons from a country that does not possess nuclear weapons, Russia would consider it legitimate to defend itself with nuclear strikes.
Bugün Rusya yeni nükleer planını onayladı. Yani nükleer silahlar kullanılabilecek. Eğer Rusya hedef alınırsa nükleer desteği de olan bir ülke tarafından, nükleer destek verirse bir ülke bir diğer ülkeye, nükleer silahlarını kullanabilecek Rusya kendini korumak için.
And my question is, as a NATO member, significant NATO member, does that worry you?
Ve sorum şu, siz de bir NATO üyesi olarak, önemli bir NATO müttefiki olarak bir tedirginliğiniz var mı?
Tabii Rusya'nın bu açıklaması her şeyden önce kendine yönelik bir tavra karşı, konvansiyonel silahlara karşı alınan bir tedbirdir diye düşünüyorum. Ve bu tedbire karşı özellikle Rusya'nın attığı bu adım bence NATO yetkilileri tarafından da düşünülmelidir. NATO yetkilileri tarafından da bu adım gözden geçirilmelidir. Her şeyden önce Rusya kendisini koruyacak güce, kendisini koruyacak tedbirlere o da sahiptir. Sahip olmak durumundadır. Aynı şekilde bir NATO ülkesi olarak biz de kendimizi korumak ve kendimizi koruyacak adımları atmak durumundayız. Şu anda Ukrayna bizim komşumuz, Rusya bizim komşumuz. Onlarla da ikili ilişkilerimizi bu noktada korumak durumundayız. Temenni ediyorum ki bir an önce kesin ateşkesi Ukrayna ve Rusya arasında da sağlarız ve dünyanın beklediği barışı da temin etmiş oluruz.
Um, Deborah Haynes from Sky News in the U K. Uh, on the war in Ukraine, you've talked about your desire to see peace. What is your response? Do you support the U S decision to allow Ukraine to use these longer-range missiles inside Russia? Or are you worried that that's a mistake and it could lead to direct confrontation between NATO and Moscow, maybe even a nuclear war? And if I may, during the summit, is it correct that you shared a plan for peace in Ukraine? And if so, can you just tell us a bit about how you view that to look?
Ukrayna için barış ihtimaline dair bir plan paylaştınız
Thank you.
Her şeyden önce
mı G yirmide?
nükleer silahların kullanıldığı bir savaşın olumlu bir yanı vardır diyemeyiz. Ve son dönemde özellikle Ukrayna'nın kullandığı füzeler bu durumun nerelere vardığını, varacağını gösteriyor. Bunlar tabii olumlu gelişmeler değil. Bütün bu olumsuzluklara karşı Türkiye olarak biz tavrımızı aynen koruyor ve burada bu durumun süratle barışa yönelik bir gelişme olmasını da bekliyoruz. Ve bununla ilgili görüşmelerimizi, bununla ilgili yine taraflara barışı tavsiye eden adımlarımızı atıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, hitabınızda da bahsettiniz, Türkiye'nin İsrail'e yardımlarından bahsettiniz ama siyasi ve diplomatik uluslararası mecralarda Türkiye'nin bu konuda çok büyük rolü var. Ateşkesin, acil ve kalıcı ateşkesin sağlanması için siz burada da çağrılarda bulundunuz. Son dönemde çok sayıda ikili e, temasınız da oldu. Ee, Sayın Cumhurbaşkanım, Uluslararası Adalet Divanı'nda Türkiye davaya müdahil, açılan soykırım davasına müdahil. Aynı zamanda e, askeri ambargo uygulanması noktasında bahsettiğiniz üzere bir girişimimiz oldu Birleşmiş Milletler'de. Son olarak da e, COP e, çevre e, kirliliğini önlemek adına, çevre felaketinin önüne geçmek adına Bakü'de yapılan COP zirvesine e, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un geçmesine, e, hava sahasını kullanarak geçmesine Türkiye'nin izin vermediğini biliyoruz. Türkiye bu adımlarını devam ettirecek mi? Baskıyı İsrail, Gazze'de ve bölgesel olarak diğer Lübnan gibi diğer ülkelere gerçekleştirdiği zulmü bitirene kadar devam ettirecek mi? Ve son e, görüşmelerinizden hareketle sormak istiyorum. Dünyanın bu konuda Türkiye'ye hiç olmazsa yaklaşan bir tutumunu başlatacağını öngörüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Her şeyden önce biliyorsunuz biz İsrail'e ticari ilişkileri kestik. Her ne kadar ülkemizin içerisinde bazı siyasi partiler garip garip şeyler söylüyorsa da ama biz İsrail'e ilişkileri tamamen kestik ve son, yani İsrail Cumhurbaşkanı'nın Azerbaycan'a COP zirvesine gitmesiyle ilgili konuda da biz bizim hava alanımızı, hava hattımızı kullanmasına müsaade etmedik. Daha farklı alanlar var, daha farklı imkanlar var. Oralardan gitmesini söyledik ve öyle de oldu. Ama gidebildi mi gidemedi mi onu da bilemiyorum. Ama biz artık bazı şeylerde tavrımızı Türkiye olarak ortaya koymaya mecburuz, koyacağız.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.